Evet. Şimdi devam edelim. Biraz daha şu anda devre biraz daha böyle gözümüze sevimli göründü ama biraz daha sevimli yapacağım şimdi ben bu devreyi elimden gelirse. Şimdi bakıyorum. Ee, tamamıyla dikkat ederseniz devredeki şu transistörlerin olduğu kısmın tamamıyla e, simetrik olduğunu herkes görebiliyor değil mi? Yani e, G M sabit, V B E sabit. E, G M V B E sabitse şuradan akan akım sabit. Yani şurası I C, e, I C bir. Buradan akan akım da I C iki değil mi? Şimdi bu durumda şimdi G M çarpı V B E bir eşittir G M çarpı V B E iki değil mi? Çünkü G M'ler aynı. Niye G M'ler aynı? G M'ler çünkü D C'den geldi. G M eşittir neydi? I C bölü V T idi. Ve bunların D C'deki I C'leri aynıydı. Öyle olunca A C'ye baktığım zaman A C'de akan I C akımı, bakın dikkat ederseniz A C'de akan akımla D C'de akan akım aynı olmak zorunda değil. Yani şey, D C'dekiler aynıysa A C'dekiler de aynı olmak zorunda değil. D C'deki akımlar aynıydı, doğru. A C'ye bakıyorum, emin değilim aynılar mı değiller mi. Ama bakıyorum A C'de de aynı çıktı bunlar. Aa, G M çarpı V B bir doğru. G M çarpı V B iki aynı. Çünkü V B bir ile V B iki birbirinin aynısı. O zaman I C bir eşittir I C iki. Ben bunları artık I C diyeyim değil mi? I C'ler aynıysa işte beta çarpı alfa çarpı beta bir çarpı cartçurt'tan ne olur? I E bir de I E ikiye eşit olur. Ona da biz I E diyelim. Çünkü bu beta ile çarpma kuralları A C'de de geçerli. He, o zaman buradan akan akımlar aynıymış. Ben bunları artık I E diyeceğim. Yeter. I E bir, I E iki demeyeceğim artık, yeter. E o zaman buradan akan akım da iki I E olacak. Var mı sıkıntı? Yok. Sıkıntı yok. Buradan akan akım da iki I E olacak. Şimdi ben şurada şu R E yerine bir değişik numara daha yapacağım. R O ihmal yarım kalsa da pek bir şey fark etmez. A C analizin A'sı garip gelse de pek bir şey fark etmez. Onları biz buradan bir kaldıralım. Bakıyorum. Şimdi ben R E yerine şöyle tek bir direnç yerine, şimdi burada, burada, burada simetrikliği yakaladım ya, biraz daha simetrik yapmak istiyorum. Onun yerine şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani toprak olmak zorunda değil bu.
Bir direnci kendisiyle paralellerseniz sonuç onun yarısı olur değil mi? O zaman ben R E E yerine iki R E E'nin kendisiyle paralellenmiş halini yazabilir miyim? Yazarım. Hiçbir problem yok. Yazarım. Yazdıktan sonra o zaman ne olur? Şuraya sığacak mı ya? Allah Allah. Niye sığmadı? Şuraya o zaman ben şimdi ne yapacağım? Şuradaki R E E'yi alacağım. Bundan iki I E akacak biliyorsunuz. R E E'yi alacağım. Bunun yerine ben şöyle bir şey yapacağım. Böyle bir şey yapabilirim değil mi? Sıkıntı yok. iki R E E iki R E E. Şimdi hatta ilk başta şöyle yapayım. Daha rahat olsun. Hı. Şimdi bunların üzerinden toplamda iki I E E akacaktı değil mi? İkisinin toplamı. E bu iki, buradan akan akım iki tane eşit direnç varsa bunlara direkt olarak ikiye ayrılmaz mı bu akımlar? O zaman buradan da I E akar. Buradan da I E akar. Niye? Çünkü buradan toplamda iki I E akıyordu şuradan. iki I E akıyordu şuradan. Buradan akan akımın değeri iki I E idi. Ve bu akım iki eşit dirence ikiye ayrılarak paylaşılmak durumunda haliyle bu paralellikte. O zaman buradan bir I E akar, bir I E akar. Yani ben bunu biraz daha güzel bir şekilde çizersem iyice bir karman çorman oldu gibi geliyor bana. Hadi hayırlısı bakalım. Şimdi ilk başta şunu biraz yukarı çıkartalım. Biraz daha ben bunu güzel bir şekilde çözersem, güzel bir şekilde çizersem, özür dilerim. Arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım. Ben bunu alacağım. Şöyle yapacağım. Bu şekilde yapabilirim. Değişen bir şey yok değil mi? Bu şekilde de yapsam yine paralellik olur. Bununla bu birbirinin aynısı değil mi? Buradaki kabloyu ister önce birleştirip sonra birleştirmişim, yoksa ister direkt birleştirmişim. Şimdi bakıyorum. Şurada bir düğüm yapmak istiyorum. Buradan akan gelen akım I E. Buradan giden akan, giden akım I E. O zaman şuradaki akım ne olur? Koca bir sıfır olur. Eğer akım akmıyorsa ben bunu kessem atsam ne olur? Tam şuradan kessem. Madem akmıyor akım, kessem ne olur? Voltaj açısından bir sıkıntı olur mu? Bunlar aynı voltajda olmak durumundalar. Ama zaten simetrik, yani burasını aynı voltaj yapacak bu arkadaş zaten. Ha, işte ben burayı kessem atsam şurada arkadaşlar. İki nokta voltajlarının aynı olması için birbirine bağlı olmaları gerekiyor. Doğru. Fakat zaten tüm devre tamamen simetrik olduğu için her şekilde şurada yine aynı voltajları üretecekler. Dikkat ederseniz şu devrenin analizini yapsak tek başına şuradaki voltaj ile şu devrenin analizini yapsak şuradaki voltaj aynı olmak zorunda. Çünkü devre tamamen aynı. Tamamen aynı.
Tamam, yani şuradaki dirençler farklı olsaydı işin rengi değişecekti belki. Hoş, yine değişmeyecekti herhalde. Neyse. Yani sonuç olarak tamamen aynı. Tamamen aynı oldukları için ben buradaki kolu kesip atsam hiçbir sıkıntı yok. O zaman dikkat ettiğim zaman ben bunu kesip attığım zaman, hatta şu topraktan da kesip atayım. Toprakları çoğaltmakta sıkıntı yok. Şuraya baktığım zaman bir tane yarım devre görüyorum. Bu yarım devre öyle normal bir yarım devre değil. Buna şimdi çok karışık geldi. Böyle renk cümbüşü oldu gibi geldi, farkındayım ama <laughs> bu yarım devreye biraz dikkatli bakarsanız esasında bu yarım devre R O'su ihmal edilmiş, tamam. Bu yarım devre emiterde bir direnç olan common emitter'ın yarım common emitter'ın A C e, halinin aynısı. Yani ben şimdi buradan gitsem bulurum da çok gitmem gerekiyor. Gitmeyeyim. E, anladınız siz. <coughs> Bir tane common emitter olsaydı, standart normal bir common emitter olsaydı, e, bypass kapasitörünü kaldırdığımız zaman o emitter dirençli common emitter oluyordu ya. O emitter dirençli common emitter'ın biz A C modelini yaptığımız zaman tamamen aynı şekilde alıyoruz. Burada bir tane direnç oluyor, emitter direnci. Küçük R E oluyor, G M V B oluyor, R C oluyor. İşte buraya da bir tane giriş bağlanıyor. İşte girişe V I C demişiz. Buradaki dirence iki R E demişiz falan filan. Bu tamamen yarım devreyle aynı oldu. Aynısı burada da geçerli. Buraya baktığım zaman da yine ben burada emiterde direnç olan bir yarım devre görüyorum. Yani burada her bir yarım devre emiter dirençli common emitter ile aynı. Common emitter esasında yani. O zaman ben bunun mesela A V'sini biliyorum. A'sını diyorum. A V'yi boş ver şimdi A V'yi. A'sını biliyorum. A ne? A neydi orada? Şey neydi onu? E, kolektördekiler bölü emitterdekilerdi değil mi? Eksi, hatta tam ifadesini verelim. Eksi alfa. Kolektörde hangi direnç var? Bakalım. Kolektörde hangi direnç var? R C. Başka bir şey yok. R C. R O ihmal. Değil mi? Oh, yanlış gittik. Aa, çok gittik. Gel geri. Emiterde hangi direnç var? Küçük R E artı iki R E. Küçük R E artı iki R E. Süper. A buymuş. Mesela giriş empedansını ben biliyorum. Giriş empedansı. Neydi bunun giriş empedansı? Bakalım. R bir paralel R iki. Aa, R bir R iki yok burada. Doğru mu? Normalde burada bir R bir paralel R iki olması lazımdı şurada. O yok. On, o zaman o sonsuz gibidir esasında. Değil mi? Sonsuz gibidir. Sonsuz paralel, o zaman sonsuz boşa git. Ne gidecek? Base'den gör, şey, base'den gördüğümüz dirençlerin beta artı bir katı. Base'den gördüğümüz dirençler ne? Küçük R E artı iki R E.
Burada sanki, şimdi parantezler karışmasın. Sanki, sanki, sanki değil. Sanki R bir sonsuza gitti. R iki sonsuza gitti. E gitsin canım, ne olacak? Sonsuza gittiği zaman zaten onu, onu paralellikten çıkar. Şurada bir direnç yok dikkat ederseniz. Şurada bir direnç olsa tam R bir R iki olsa tam olacak, oturacak ama direnç yok. Ha, o sonsuz gibi sanki. Gitti. Zaten o direncin dikkat hatırlarsak kazanca mazanca pek bir etkisi yoktu ya. Onun sadece giriş empedansının etkisi vardı, hatırlayalım. Güzel. R O'yu da hatırlarsak R O da R C olacak değil mi? Mesela. Oho, ben bu, bu yükselteci tanıyorum ya. Hiç problem yok yani. Peki A ne? Burada A. A işte neye göre mesela? Eğer yarım, eğer ben şuradaki yarım direnci alırsam, yarım devreyi alırsam V O bir bölü V I C, buradaki yarım devreyi alırsam V O iki bölü e, işte V O bir bölü V I C ya da yine A V O iki bölü V I C, hangisini alırsam yani hangisini alırsam değişen bir şey yok. Hangisini alırsam. Burada hangi şeyi alırsam ben, hangi yarım devreyi alırsam ikisi de aynı olacak. Hatta buradan dikkat ederseniz V I C'ler aynı, A'lar aynı, V O bir ile V O ikinin de aynı olduğunu herkes görüyor. Değil mi? İşte biz V I C'ye göre C'ye göre çözüm bitti. Süper. Hiçbir problem yok. V I C'ye göre çözüm bitti. Harika. Biraz böyle ya nasıl ya falan diyebilirsiniz ama biraz böyle <laughs> kendiniz şu, <coughs> şuraları kendiniz yaptığınız zaman yani bunu çizin. Daha sonra yanına bir tane common emitter çizin. Aa, emiter dirençle aynı olduğunu göreceksiniz. Gerisi ondan sonra artık dirençleri yerine koyması, işte formüldeki iki R H yerine işte bilmem ne. Neyse artık gerisi artık ifadelerin yerine yerlerini yazması. Şimdi V I D'ye göre çözelim. V I D'ye göre çözmek için ne yapacağız? V I D'ye göre çözmek için ne yapacağız? Yine şunu alalım. Bunu alalım. Bu arkadaşı biraz küçültelim. Şöyle şuraya getirelim. Bunu sileceğim şimdi. Heh. Bir de şunu alalım. Şu şey de güzeldi. Bunu da alalım şöyle. Bunu da biraz küçültelim. Ne yapacağım ben şimdi? Şimdi V I C'ye göre, V I D'ye göre çözeceğim. V I D'ye göre.
V I D'ye göre çözdüğüm zaman ne yapacağım? V in bir yerine şunu var ya şunlar. Onlar da V I C'yi yok edeceğim. V in biri yok edeceğim. Ne kalacak? V I D bölü iki kalacak. V in iki yerine ne yapacağım? V in bir, V in bir D C gidecek. V I C gidecek. Eksi V I D bölü iki gelecek. Ha, şimdi biraz değişti bakın dikkat ederseniz. O zaman yerleştireyim. Yine emiterle direnç olduğu için T modelini yapabilirim. Değil mi? Şuraya V I D bölü iki. R E aynı mı? Aynı. Çünkü emit, e, şeydeki e, söyleyemem ki şimdi. E, şey aynı. E, D C'deki emiter akımı aynı. Ondan dolayı R E'ler aynı. R E'de bir değişiklik yok. Burada ne var? G M. G M'ler aynı çünkü D C'deki I C'ler aynı. E, kolektör akımı aynı ama artık V B E bir demem lazım demek zorundayım. Çünkü dikkat edersek birincisinin base'ine A C'de artı V I D bölü iki bağlayacağız. İkincisinin base'ine A C'de eksi V I D bölü iki bağlayacağız. Yani V E B D C'de aynıydı. V I C hesabında aynıydı. Fakat V I D hesabında bunlar aynı değil. Eh, ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani. Burada R C var. Bunda bir değişiklik yok. Ha, bu ne demek? Kolektör akımları aynı değil demek artık. Hmm, artık kolektör akımları aynı değil. Bunu da anladık. Sıkıntı yok. Eyvallah. Peki bunu böyle geldi. Şimdi, şimdi artık şuraya yapıyorum. Buraya eksi V I D bölü iki diyeceğim. Değil mi? Buraya R E diyeceğim yine. Şuraya R E E diyeceğim. Burası G M V B E iki. Burası da R C. Şurası V O iki. Burası da V O bir. Tamam artık. <coughs> Şunları silebilirim. Bunların bir yeri yok. Şimdi bakıyorum. İyi. Ee, deminki yaptığım o iki, iki R E E taktiği burada yürümeyecek, işe yaramayacak. Niye? Çünkü artık devreler simetrik değil. Çünkü artık bunların V B E birleri birbirinden farklı. Negatif esasında. Oradan bir numara çekeceğiz şimdi. Ama burada bir şey yok. İyi, bir, bir analiz yapalım bakalım. Şuraya mesela I E bir diyelim. Değil mi? Buraya I E iki diyelim. Değil mi? Buraya da I E E diyelim. Doğru mu? I E bir ile I E iki birbirinden farklı artık. I E bir artı I E iki eşittir I E E. Hatta bunu biraz daha farklı yapalım sana. Bakalım. I E bire bakalım. I E bir ne?
Neyse boşver. I E bir ne? V I D bölü iki eksi, şuraya da bir voltaj vermek lazım. Buraya ne verelim? V E değil mi bu? Eksi V E bölü küçük R E artı. I E iki ne? Eksi V I D bölü iki eksi V E bölü küçük R E eşittir. Doğru değil mi? Eksi V I D bölü iki eksi V E bölü küçük R E eşittir. I E E ne? V E eksi sıfır bölü R E. Devam edersek ikisini toplarız. Paydalar aynı zaten. Burada dikkat ederseniz birisi artı birisi eksi. Şu ikisi birbirini götürecek. O zaman eksi iki V E bölü küçük R E eşittir V E bölü R E E olacak. Biraz daha devam edersek bunu. Bunu karşı tarafa atacağız. Atalım karşı tarafa. V E bölü R E E artı olacak eksi olduğu için. iki V E bölü R E eşittir sıfır olacak. Tamam, güzel. Devam edelim. Devam edelim. V E parantezinde bir bölü R E E artı iki bölü R E eşittir sıfır olacak. Bakalım. Bir direnç pozitiftir. O zaman onun bire bölümü pozitiftir. Bir direnç pozitiftir. O zaman onun ikiye bölümü pozitiftir. İki pozitif sayının toplamı pozitiftir. Pozitif bir sayıyla bir şeyi çarpıyormuşuz. Sonuç sıfır oluyormuş. O zaman o bir şey sıfırdır. Aa, çok güzel. Baktığım zaman esasında ben şurada burada çizdim V E'yi falan çizdim ama bu esasında V E sıfırmış. Burada esasında bir voltaj yokmuş. Ha, çok güzel. İşte ben artık buna sanal toprak diyeceğim. Ben artık buna sanal toprak diyeceğim. Çok güzel çünkü yokmuş orada bir voltaj. Bir toprak gibi davranıyormuş. Hı. Baktığım zaman esasında benim şurası sanal toprak. Burası sıfırsa artık şuraya ben toprak atabilirim. Çünkü bu da sıfır, bu da sıfır. O zaman şurayı ben görmeyebilirim. İki, iki toprağın arasında kalan bir direnç. E, topraklar sıfırsa ben toprakları bölmeye bayılırım. O zaman ben bu devreyi çat diye ikiye yine ayırabilirim. Çünkü toprak zaten. Ama bu sefer simetrik bir ayrım olmayacak. Burası artı V I D bölü iki, burası eksi V I D bölü iki. Olsun, tamam, simetrik değiller ama yine ikiye ayırabiliyorum. ikiye ayırabilirim.
Topraktan dolayı, sanal topraktan dolayı. Ama simetrik olmazlar. Ve olsun canım, bir şey olmaz. Ne olacak yani, o kadarcık da, o kadarcık kusur olsun. Ama ikiye ayırabilirim çünkü şurası toprak oldu ya, sıfır ya. Bu da sıfır, sanal toprak ya. E toprağı ben buradan atabilirim, buradan atabilirim. O zaman zaten şu, şu kabloyu görmemin bir anlamı yok. Kes bunu, at git ya. Gerek yok buna. Toprak var zaten burada. O zaman sadece şunu düşünebilirsin. Toprak yani bu. Buna baktığım zaman esasında yine biraz dikkatli baktığım zaman şunun esasında yine bir common emitter olduğunu görüyorum. Ama hibrit P yerine P yerine T modeli kullanılmış. Hemen isterseniz bir common emitter yapıp bunu yapabilirsiniz. Hibrit P yerine T modeli kullanılmış bir şey olduğunu görebilirim. Dikkat edersek şuradan akan akım G M V B E, G M V B E ne? Burası base, burası emitter. V B E ne? V I D bölü iki, G M V I D bölü iki. Hop çıkacak zaten. Hemen hesaplayalım. Tamam, çok zorlamayalım. sıfır eksi V O bir bölü R C eşittir G M V B E bir. O zaman eksi V O bir bölü R C eşittir G M V E B bir ne? V I D bölü iki. Burası V in esasında. V O bir bölü V I D bölü iki yani A neymiş? Hadi neyse olsun. Eksi G M çarpı R C'ymiş. Bu bir ne? Common emitter. Çok mutluyum. Common emitter'ın aynısı çıktı burada. Zaten aynı common emitter. Ne farkı var? Yine burada R bir paralel R iki yok. Yine ne var? Ee, şey yok. Ee, neydi onun? T modeli kullanılmış. Hemen R I'yi hesaplayabilirim. R I ne olacak? Beta artı bir. Base'deki, yani gerek yok ona. Beta artı bir. Base'deki dirençlerin beta artı bir katı çarpı R E. R E o da eşittir ne? R P. Zaten dikkat ederseniz neydi? Ee, normal common emitter'daki direncimiz neydi? R bir paralel, R iki paralel, R P'ydi. R bir ve R iki sonsuz gibi. Aynı şey. Hemen R O'yu hesaplayabilirim. Bunlar yine standart common emitter'dan gelen şeyler. Çok mutluyum şu anda. Devre rahatladı. He, buraya baktığım zaman buradaki A biraz farklı olacak belki. Ee, yani sana A aynı da input'um şeyim farklı, girişim farklı. Şurası input'um çünkü. Burası farklı. Ee, tamam hadi burada bir e, duralım. Duralım mı? Evet, burada bir duralım.